Herkese selam beyler bayanlar, ben Han, kanalıma videoma hoş geldiniz. Sweet Bonanza oynuyoruz. altmış yetmiş liralık bir bonus aldım oynadığım siteden. Onunla dedim hadi dedim bir çevireyim bakayım bir şeyler çıkar mı çıkmaz mı. iki liraya da aldım. Bakalım bonusun şansını artık bir şeyler kazanırsak. Bu şeye girdim, otospin'e girdim yüz tane. Zaten arada kazandırdıkça o yüz tane bize çevirecek derken süpersin sen ya. Sen süpersin. Sen busun işte ya. Abi Bonanza'yı seviyorum ya. Gereksiz bir şekilde Bonanza'yı seviyorum. Artı beş free spin geldi. Süper erik geldi. İn Allah'ım konuşamadım ağzımdan. yüz x mi? yüz x mi? Oh. Oh. İşte bu be. yedi yüz yirmi dört lira. Oğlum yetmiş lirayla girdim lan. yetmiş lira lan. Çok iyisin ya. Efsanesin sen ya. Bu yüzden seviyorum bu oyunu işte ya. Bu yüzden ya. Öyle zora düştükçe bonanza abi. Zora düştükçe bonanza. Başka bir şey değil. Tamam, ekstra spin verdi ama bunun yanında bir şeyler daha vermen lazım bize. Abi çok iyi, çok iyi denk geldi ya. İnanmıyorum ya. Çok iyi denk geldi ya. elli x mi? Aa nasıl kaçarsın ya? Ya yapacağın işi senin ya. Neyse güzel. Çok iyi ya. Otospin hiç bozmuyorum arkadaşlar. Uğurlu geldi. Yani uğurlu geldi. Devamı da gelir diye düşünüyorum ya. Bakalım. İkide kaldık. iki şekerde kaldık. Elmalar gitti. Muzlar gitti. Üzümler gitti. Köşeli gelsin. Mavi geldi. Erik geldi. O hepsi geldi lan. Tamam. İki erik. Ah be. Ah be. Devam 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 devam. Heyecanlandım lan. Beyler alırız bugün ya. Güzel şeyler alırız bugün beyler bayanlar. Ne geldi? Hiçbir şey. Devam. Devam. İki şeker. İndirir misin iki tane daha? İki şeker daha indir. İndirmedin. Bizi üzdün. Bizi üzdün. Karpuz. Erik geldi olsun. Karpuz süpersin. Muz. Olmadı. Devam. Karpuz. Uuu, karpuz. Devam. Biraz boş geçecek gibi ama. Devam, devam, devam. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı, aşağı yorumlar kısmına da istediğiniz oyunlar varsa onları belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın. Varsa böyle güzel videolarınız, güzel kazançlarınız bize gönderin. Burada hep beraber izleyip eğlenebiliriz. Devam.
Hala hastayım. Hala iyileşemedim çok fazla. Ama durduramıyorsun abi kendini. Yani bunu bunu oynaman lazım, anladın mı? Kalpler geldi. Mükemmelsin sen ya. Mükemmelsin. Arkadaşlar oyun açık. Oyun açık. Yani buradan bir free spin'e daha girersek tamamdır. Bir free spin'de daha top... Of. Bir free spin'de daha toplarsak ondan sonra baba kaçar. üç şeker mi? üç şekerde mi bıraktın ya? Gerçekten. Yani dediğim gibi biraz önce. Şimdi bu var ya, bu artık yani bu acayip bir hastalık seviyesine geliyor yani bu oyun. Yani başlamadıysanız hiç başlamayın. Çünkü sürekli kazanıldığınız bir şey değil. Mutlaka ben hep kazanırım diyen ben hiç görmedim daha. Yani ben yıllardır oynuyorum ama hiç görmedim. O yüzden yani ölçüyü bilmek lazım bazen. Güzel gidiyoruz. Erikler gitti. Üzüm gelir mi? Elma geldi. Bir tane eksik kaldı ama. Bir elma eksik kaldı. Tamam. Ah. Abi ekranlar çok güzel geliyor ya. Oyun gerçekten açık yani. Oyun gerçekten çok güzel açık. Ne veriyorsun? Tamam. Mavi gelir. Muz da geldi. Süpersin. Ah be. İkide kaldı köşe şeker. Devam. Devam. Muzlar. Güzel. Erikler. Mükemmel. Elmalar. Uf, iyiydi. Vallahi iyiydi. Bu kadar çok elma gidiyorsa bu oyun gerçekten verecek. Verecek yani bize bu oyun. Güzel. Hep bir de bırakıyorsun. Ama eli kulağında ya. Aldık aldık. Eli kulağında arkadaşlar. Gireceğiz birazdan yine free spin'e. üç hadi be. Lan bir tane de atsaydın. üç şeker. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor. Öyle konuşunca da aklıma şey geliyor. Şu Faruk geliyor. <laughs> Geliyor geliyor geliyor. Az kaldı az kaldı. Şimdi gireceğiz free spin'e bak. Bu kadar arka arkaya çünkü göstermesi hayra alamet. Muzlar. Elma gide şey karpuz diyecektim. Süpersin. Muzlar da gitti. Süpersin. Ya üç şeker de bırakma işte şunu. Geldi. Geldi işte bu. İşte busun sen. Sen busun ya. Bak şimdi biraz önce yaptığın aynı rekoru yine bekliyoruz senden, tamam mı? Çok güzel bir şey bekliyoruz yine senden. Süpersin. Güzel mavi. Ah be. Abi şu ekrana bir bakın yani. Nasıl gitmez ya? Şu ekranda nasıl gitmez ya? Tamam. Üzüm indir. Üzüm indir. Ah be. Devam. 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 on beş x'de boşa gitti. Hadi üç spin kaldı ya. Hadi. yirmi x indirdi. Süpersin. Çarpan indir. Çarpan. Allah kahretmesin.
Yetmez, yetmez. Yetmez. Ah be, hepsi boşa gidiyor ya. yüz x süpersin. Devam, muz indir. Süper. Karpuzlar indir. Karpuzlar indir. Karpuz indir. Adamsın. Mavi indir. Erik indir. Elmalar. Oo, yüz on x. dokuz yüz on üç lira. Arkadaşlar iki lirayla girdik free spin'e. iki lira artı beş free spin aldık. bin altmış beş liradayız. Çok iyi gidiyorsun oğlum. Devam. Bu free spinleri bize boşa vermemiş olman lazım, tamam mı şimdi? Devam, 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 devam. Güzel. Gitti. Muz indir, mavi indir. Süpersin. Muza devam et. Muza devam et. Çarpan. Hiçbir şey yok. on iki x de boşa gitti. Neyse, süper arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar altmış yetmiş lira gibi bakiyeyle başladık. Nerelere geldik? Kaç katı oldu bilmiyorum kasa. otuz katı falan yaptık herhalde yani. Bir yirmi beş otuz katı yaptık. Ee, otospinler de bitsin. Süpersin sen ya. Mükemmel bir kazanç yakaladık arkadaşlar. Bonanza'yı bu yüzden çok seviyorum işte ya. Gerçekten var ya, kurtarıyor, hayat kurtarıyor. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Telegram kanalımıza katılmayı da unutmayın. Orada güzel şeyler, güzel etkinlikler bizleri bekliyor. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.